Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tebi'i sebile men enabe ileyh. Mevla Teala Hazretleri okumuş olduğum ayet-i kerimede buyuruyor ki ve tebi'i tabi ol. Men öyle bir şeye tabi ol ki enabe ileyh, enabe ileyhe tabi ol. Enabe ileyh demek bana tabi olana tabi ol. Allahu Teala Hazretlerini en iyi bilen, en iyi tanıyan, en iyi yolunda giden kimdir? Tabii ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ona tabi olan kimdir? Onun varisleridir. Hakiki ve büyük Allah dostlarıdır. Allah dostlarının reisleridir. Evet, bizler de eğer o Allah dostlarına, bizler de o tabi olursak öyle zatlara, onlar da Resulullah'a tabi olduklarından dolayı enabe ileyhe ne yapmış oluruz? İnşallah kavuşmuş oluruz. Şimdi kıymetli Müslümanlar, biliyorsunuz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki benim Firavunum Musa'nın Firavun'dan daha şedittir. Çünkü benim Firavun derken Ebu Cehil'den bahsediyor sevgili Peygamberimiz. Ebu Cehil biliyorsunuz ölürken ne dedi? Bedir Savaşı'nda dedi ki alttan dedi kesin dedi, buradan tam gebereceği zaman alttan kesin dedi Muhammed yani ense görsün, son nefesinde bile kininin ve kafirliğinin en zirvesinde. Ama Musa peygamberin karşısındaki en büyük kafir olan Firavun ise son nefesinde biliyorsunuz ki iman etti, imanı kabul olmadı. Şimdi şu kıssayı anlatmak için bunu anlattım. Bir gün Musa Aleyhisselam'ın karşısındaki Firavun adamlarından bir tanesinin vazifesi sadece şu, iyi dinlemek lazım. Sadece şu, nedir o? Musa peygamber peltek bir peygamber. Hani dilinde ufak bir bazen şey oluyor, bazı harfleri peltek söyleyebiliyor. Firavun'un etrafındaki adamlarından bir tanesi de Firavun'un şarlatanlığını Musa peygamberin hareketlerini yaparak, Musa peygamberin kıyafetleri gibi kıyafet giyiyor, onun hareketlerini yaparak Firavun'u güldürüyor. Adamın vazifesi akşama kadar Firavun'u güldürmek ve şarlatanlık yapmak. Bunun başka vazifesi yok. Ama Musa peygamber de bu adama içinden çok böyle şey yapıyor. Yani kendisi Ululazm peygamber olması münasebetiyle büyük peygamber, onun hareketlerini yaparak Firavun'u güldürdüğünden dolayı Musa Aleyhisselam da ona karşı hakikaten bir şeyliği var. Hani neden böyle yapıyor gibisinden. Dolayısıyla Biliyorsunuz ki Musa peygamber ve inananları deniz yarılıyor, karşıdan karşıya geçiyorlar. Ama ve lakin Firavun ve ordusu o denizden tam geçeceği esnada Allah'ın izniyle deniz kapanıyor ve bütün hepsi orada helak oluyor. Sadece bir kişi kurtuluyor. O da kimdir? Malumunuzdur ki o Musa peygamberin kıyafetiyle kıyafetlenmiş, hareketlerini Firavun'u güldürmek için şarlatanlık yapan adam. Musa peygamber diyor ki, Ya Rabbi, bu adam neden kurtuldu? Diyor ki Mevla Teala, kulum ya Musa, o senin hareketlerini yapıyordu, senin gibi konuşmaya çalışıyordu, senin gibi giyinmeye çalışıyordu. Ben ona azap etmekten haya ederim. Kıymetli Müslümanlar, sünnet-i seniyyeyi ufak görmemek lazım, sahibi çok büyük. Bir sünnet, evet hadis-i şeriflerce malumdur, 100 tane şehidin sevabına bedeldir. Bir sünnetten bahsediyorum. Buhari hadislerde geçer yani bu. En netice kıymetli Müslümanlar, karınca kararınca hayatımıza mutlaka ve mutlaka Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu o sünnet-i seniyyeyi ama bir şekilde bir yerinden tutmak lazım. Ufak ufak hayatımıza ne yapmak lazım? Koymak lazım. Rabbim inşallah başaranlardan olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim hayatımızı her bir alanında adım adım Peygamberimizin yapmış olduğu sünnet-i seniyye uygun bir şekilde tabiri caizse donaltsın. Bu hususta Rabbim başarı ve muvaffakiyet versin. Allah-u Teala hepinizden hepimizden razı olsun. Geçmişlerimize rahmet, geleceklerimizi hayırlı eylesin. Rabbim inşallah dünya ahiretlerimizi memur eylesin. Rabbim inşallah dualarımızı kabul, ibadetlerimizi makbul eylesin. Esselamu Aleyküm.